Merhabalar, bugün NX 1953 versiyonun Assembly'sine gelen yeni bir özellikten bahsedeceğim. Bu özellik karmaşık montaj parçalarında ve özellikle alt üst montaj kullandığımız yapılarda hiyerarşik olarak bir objeye benzer yapıları tespit etmemizi çok daha kolaylaştırıyor. Örneğin bu V8 motorunda buna benzer parçaları veya şuna benzer parçaları tespit etmek, yani seçmek daha doğrusu işimizi zorlaştırabilir. Bunların tümünü göster gizle yapmak artık çok daha kolay. Bunun için File, Utilities, Customer Defaults'ta yer alan bir seçeneği açmamız gerekiyor. Customer Defaults'a ulaştım ve Gateway, General, Selection'da Similarity Engine diye bir kısmımız var. Bu tiki işaretliyoruz. Yani bu kutucuk işaretli olmalı. Daha sonra NX'i kapatıp açıyoruz. Ve montajımızı çağırdığımızda Assemblies tabında Context modunda yer alan Hide Similar Component ve Show Similar Component'ten bahsedeceğim. Hide Similar Component'e tıklıyorum ve tıklamış olduğum komponente benzer tüm komponentleri ekte gördüğünüz gibi yakaladı ve Apply dememle beraber gizledi. Şimdi bir diğer seçenek ise şu. Yine seçiyorum bunları. Bakın tümünü yakaladı. Şuradaki Pre-Select Component kaydırıcısı da şu işe yarıyor. Aslında benzerliğin ne kadar olduğunu burada tespit etmenizi sağlıyor. Burada orta ayarda kullanmanızı tavsiye ederim. Bir makine öğrenme algoritması çalıştırıyor arka planda. Siz bunu maksimuma çekerseniz buna benzer olmayan dataları da yakalamasına sebep olabilirsiniz. Yine gizledim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde benzer komponentleri gizledik. Yine bakın morda Show Similar Component'e geliyorum. Şimdi o komponentleri göstermem lazım. Bu noktada bakın şurada ilgili herhangi bir tanesini seçiyorum ve benzer tüm komponentleri yakaladı. Apply dedim. Gördüğünüz gibi gösterdi. Yine diğer yakalamasını istediğim şeylerse buradaki yapılardı. Ve benzer tümünü yakaladı. Apply dememle beraber de gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde göster gizle yapabildik benzer komponentler arasında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.